Merhaba sevgili yarışseverler. Hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Bugün altı Eylül iki bin yirmi günlerden pazar, saatlerimiz sıfır üç yirmi biri gösteriyor. Hepinize iyi tatiller dilerim. Hepinize iyi pazarlar dilerim sevgili yarışseverler. Ve bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün altı Eylül iki bin yirmi Pazar programı biliyorsunuz İstanbul'da koşulacak. on koşuluk programla başlıyordu sırasıyla. İstanbul birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimizi yaptık. Yine akşam İzmir Şirinyer Hipodromu'nda sekiz koşuluk bir program var. Burada da bir altılı ganyan analizlerimiz olacak. İzmir at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan hafta sonunda ricam, arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz kanalımız ücretsizdir. Sadece emeklerimin karşılığında sizlerden ücretsiz kanalımıza abone olmanızı istiyorum. Aynı zamanda at yarışı oynayan bir arkadaşınız varsa videolarımızı izletebilir, kanalımızı önerebilirsiniz. Kanalımıza abone olmak için videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Aynı zamanda abone ol butonunun sağ tarafında bulunan çan işaretine tıklarsanız video yüklediğim zaman bildirimlerimi alabilir ve kanalımızı rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bütün arkadaşlarımdan ricam videolarıma beğeni atmaları ve yorum yazmalarıdır. Atacağınız beğeniler, at-, yazacağınız yorumlar bizi sosyal medyada, YouTube'da ilk sıralara çıkaracaktır sevgili yarışseverler diyerek ben akşam yarışları İzmir At Yarışları analizime geçiyorum. altı Eylül iki bin yirmi İzmir At Yarışları sekiz koşuluk programdan oluşuyor. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın üçüncü koşusuyla başlayacak. dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı yarışı Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Burada esasen bu mesafede en kaliteli iki safkan var. Özellikle gözüme çarpan Sayın Erdal Servet Çetinkaya'ya ait Ağabatur'un tayı altı numara Yazası. Özellikle son yarışında gerçekten formunun formda olduğunu belli etti. Bu sene formunun zirvesine çıktığını belli etti. Güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün özellikle Gökhan Gökçe arkadaşımız binecek bu safkana. Ben rakiplerinden bir adım önde görüyorum altı numara Yazası isimli safkanı. Yine dört numaralı Tekiner.
Gerçekten çok etkili yarışlar var. Özellikle uzayan mesafelerde farklı koşabilen bir isim. Altaha temsilcisi Umut Bey torunu dört numara Tekiner'de bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde altı numaralı Yaz Ağası'na ilk rakip olacak isimdir. Yine sekiz numara Frank Ateşi son yarışı çim pistten etkilendi. Kumda gayet başarılı performansı var. Özellikle Mertcan Çelik idaresinde bugün dikkat edilmesi gereken e, safkandır. Biliyorsunuz son yarış, son çıktığı, e, son birinci geldiği e, yarışta Mertcan Çelik arkadaşımız biniyordu bu safkana. bin altı yüzü bir elli altmış üç gibi bir dereceyle kazandı. Bu safkanda ilk üç safkan içerisinde değerlendirmeliyiz. Yine geniş oynuyorsak, büyük oynuyorsak, uzun mesafe tecrübesi çok olmasa da kalitesi gerçekten çok kaliteli bir safkan. Horasanlı'nın tayı üç numaralı Bilbilan özellikle son yarışında forma girdiğini belli etti. Bugün İlker Soyat idaresinde ben üç numaralı Bilbilan'a da şans vermek istiyorum. Ve on numaralı Cesur Ayak son yarışı dört boy startta kalmasına rağmen sonlarda çok etkili geliyordu. Bugün fazla startta oyalanmazsa elli kilo sikletiyle siklet avantajını da değerlendirebilir. A. Karaca'nın tayı on numaralı Cesur Ayak'ta burada sürpriz şansı verdiğim safkandır. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışı. Burada da yine ilk baktığım zaman ilk göze çarpan isim Sayın Ayşe Tezcan'a ait. Bugün Mertcan Akın idaresinde piste çıkacak üç numara Jack Weatar isimli safkan. Benim ilk gözüme çarpan, özellikle bu mesafede ilk gözüme takılan isim oldu. Bugün benim birinci şans safkanım olacak üç numara Jack Weatar. Yine bir numara Komşu. Gerçekten çok kaliteli bir isim. İstediği zaman yarış kazanabilecek karakterde bir safkan. Bugün Yurduhan Duman idaresinde piste çıkıyor. Bir numara Komşu grubun en kaliteli safkanıdır arkadaşlar bu grupta. Dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak veriyorum Kaneko temsilcisini. Yine beş numaralı Jinet, bir Green Gönen temsilcisi, bir Galetto torunu. beş numara Jinet de özellikle uzayan mesafede düzlükteki ataklarıyla bu rakiplerini geçme şansına sahiptir Alperen Oluk idaresinde. Bu üç safkanın dışına çıkarsa yine dört numaralı Yazlalı bir dönem sorunlarla boğuştu ama son yarışlarında özellikle pandemiden sonra gördüğü iki yarışta etkili yarışlar çıkardı.
Pandemiden e, sonra bir yarış gördü arkadaşlar. Özür dilerim, yılbaşından sonra gördüğü iki yarışta da formunda gelişmeler görüyorum. dört numaralı Yazlı'yı da bugün Gökhan Gökçe idaresinde dördüncü şanslı isim olarak tutuyorum. Yine son yarışını kısa mesafede kazanan sekiz numaralı Deniz Yıldızı Nevzat Avcı idaresinde elli kilo sikletiyle bu grupta değerlendirilebilir. Yine on numaralı Hazelnut ve yedi numaralı Miski Baby de bu grupta etkili olacak diğer safkanlardır diyerek Altılı Ganyan üçüncü ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan üçüncü ayağını Banko bir isimle değerlendireceğim arkadaşlar. İki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Özellikle son yarışında her mesafede e, mesa-, e, ara kapattığını gördüğüm, her mesafede beden dilini çok beğendiğim bir safkan Sayın Hakan Özcan'a ait Aftermarket temsilcisi üç numaralı Turgutlu Efes'inin ben bu rakiplerini bu, bu mesafede rahat geçmesini bekliyorum. Bugün yarışsever arkadaşlarıma Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında üç numaralı Turgutlu Efes'i isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı programın altıncı koşusu. üç yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışta devam edecek. Burada da öncelikli ismim son yarışını çok güzel bir bedenliğiyle kazanan üç numaralı Ataçan, Furkan Yüksel idaresinde piste çıkacak Yiğit temsilcisi. Bugün benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine bir numaralı Ekmezinoğlu ardı ardına iki güzel yarış kazandı. Toşur temsilcisi bugün Fırat Arslan idaresinde piste çıkacak. Son yarışlarında <clears throat> olduğu gibi bugün bir numara Ekmezinoğlu da üç numaralı Ataçan'a ilk rakip olacak isimdir. Yine dört numaralı Köy Ağası Demir Kadir Tokaçoğlu idaresinde çıktığı son yarışta gösterişli bir yarış kazandı. Bugün Nevzat Avcı idaresinde benim üçüncü şanslı ismim olacak ve iki numaralı Ahmet Ali de son yarışında özellikle dördüncülüğe girişteki aksiyonlarını beğendim. Bugün bu safkanda dikkat diyorum sevgili yarışseverler ve Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin yedi yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı üç yarışta devam edecek. Burada da özellikle belki çok sürpriz çıkacak ama takibimdeki bir isim, sonlarda etkili bir isim, Aftermarket temsilcisi yedi numaralı Go for the After. Bugün Hüseyin Şimşek idaresinde benim birinci şans vereceğim isim olacak yedi numaralı Go for the After isimli safkan. Yine beş numaralı Avukat grubun kaliteli safkanlarından, her ne kadar yılbaşından sonraki koştuğu yarışlarda başarılı olamasa da yine kalite kalitedir diyorum. Özellikle bu gruptan kaliteli bir isim. beş numara Avukat da bugün Sinan Özen idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacaktır. Yine Pardon, benim ikinci şans vereceğim isim olacaktır. Yine sekiz numara Grand Zov grubun gerçekten çok kaliteli safkanı. Özellikle e, biraz ara verdi. on ikinci aydan beri koşmuyor ama çimdeki performansı malum bir safkan. Hep kısa vade sekiz yarışlar, kısa vade yarışlar koştu. Bir ara grup yarışlar koştuk, başarılı olamadı. Ama kalitesiyle sekiz numara Grand Zov da bugün ihmal edilmeyecek isimdir. Yine dokuz numaralı Yahya Han sonlarda yapacağı ataklarla bu yarışta e, bu yarışa ağırlığını koyabilir arkadaşlar Mertcan Çelik idaresinde. Yine bir numaralı Alkoşur ve üç numaralı Empire Son bu grupta yine etkili olacak safkanlardan. Yine yerimiz varsa iki numaralı Börü'ye de bugün geniş oynuyorsak şans verelim arkadaşlar. Ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın son ayağından sonra arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim olacak. Yine dinlerseniz sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Hatta sizlere bir yedili piyasa tahmini de son ayak analizimden sonra verebilirim. Ve altılı ganyanın son ayağı. üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışı. Arkadaşlar programın kapanış koşusunda özellikle tuttuğum safkan Sayın Özge Çakıroğlu'na ait Lionheart temsilcisi Dayjur torunu altı numaralı Elmas Claro bugün Mertcan Çelik idaresinde benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine son yarışını çok beğendiğim Smart Robin temsilcisi beş numaralı White Chatelia isimli safkan bugün e, son yarışında Bekir Mert Mırlık arkadaşımız binmişti. Bugün Hüseyin Şimşek idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine Kadir Tokoçoğlu idaresinde piste çıkacak. üç numaralı Cold Grey'de bugün ilk üç safkan içerisinde değerlendirmelidir diyerek ben ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyanın ilk ayağı dört ve yukarı yaşlı Arapların iki bin mesafe kum pistte koşulacak. E, handikap on altı yarışında ben altı numara Yaz Ağası yine birinci şansı isim olarak değerlendireceğim. dört numaralı Tekiner, e, yine sekiz numaralı Frankli Ateşi. üç safkanı yeterli olarak görüyorum bu koşuya. altı dört sekiz olarak değerlendiriyorum. Altılı ganyanın ikinci ayağı. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışında yine üç numara Jack Viatar birinci şans safkanım, bir numara Komşu ikinci şansı ismim, yine beş numaralı Jinet dört numaralı Yazlalı, yine sekiz numaralı Deniz Yıldızı, on numaralı Hazelnut ve yedi numaralı Miski Baby isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve Altıgan'ın üçüncü ayağında üç numaralı Turgutlu Efes isimli safkanı büyük altılarımızda olduğu gibi küçük altılarımızda da banko veriyoruz. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağında üç yaşlı Arap safkanlarının şartlı dört yarışında ben e, öncelikli isim olarak üç numaralı Ataçan birinci şanslı isim olarak görüyorum. Yine bir numaralı Ekmezinoğlu, dört numaralı Köy Ağası Demir olarak burayı da üç safkanla değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin yedi yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı üç yarışında yedi numaralı Go for the After ilk şans safkanım olacak. Yine beş numaralı Avukat kalitesiyle ikinci şans safkanım olacak. Yine sekiz numaralı Grand Zof, dokuz numaralı Yahya Han, bir numaralı Alkoşur, üç numaralı Empire Son ve iki numaralı Börü şeklinde değerlendiriyorum. Ve altı ganyanın son ayağına geçiyorum. üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak yarışında altı numaralı El Mascararo, beş numaralı White Chatelia, e, yine e, Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak üç numaralı Cold Grey ve yine kalitesiyle bir numara Firdesta'yı da bu yarışa bonus isim olarak öneriyorum. Yine misli altılı ganyan analizimde şu şekilde olacak arkadaşlar. Ardından pres tahminim olacak. Misli altılı ganyanda ben ilk ayakta altı numara Yazası ve dört numara Tekiner şeklinde değerlendireceğim. Altı ganyan ikinci ayağında üç numaralı Jack Water, bir numaralı Komşu ve beş numaralı Jinet, hatta dört numaralı Yazlalı'da yazacağım. Altılı ganyanın üçüncü ayağında üç numaralı Turgut Nefestek, altılı ganyanın dördüncü ayağında üç numaralı Ataçan Bankom olacak. Altılı ganyanın beşinci ayağında yedi numaralı Go for the After, beş numaralı Avukat ve sekiz numaralı Grand Zof şeklinde değerlendireceğim. Ve altılı ganyanın son ayağında altı numaralı El Maskelaro isimli safkanı beş numara Wet White Chatterley isimli safkanla birlikte değerlendireceğim. Ve arkadaşlar yedili piyasa tahminimde şu şekilde olacak. üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak şart dört yarışında yine bu rakiplerinden üstün gördüğüm safkan Kaneko Doli orijini ile üç numaralı Celaliye'nin ben yedili piyasada ikilileri bozmayacağını düşünüyorum. Bugün banko olarak veriyorum bu safkanı. Ve yedi piyasanın ikinci ayağı dört yukarı yaşlı Arapların iki bin mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı yarışında Pardon arkadaşlar, evet, evet altı numaralı Yazası, dört numaralı Tekiner. Yine burada sürpriz olması için bir iki favori atlayacağım. Çünkü yedili piyasa farklı bir oyun arkadaşlar. Ben burada on numaralı Cesur Ayak ve üç numara Bilbilan diyeceğim. Ve yedili piyasamızın üçüncü ayağı. üç yukarı yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışında bir numara Jack Viatar, bir, üç numaralı Jack Viatar, bir numaralı Komşu, yine burada beş numaralı Jinet, dört numaralı Yazlalı ve sekiz numaralı Deniz Yıldızı şeklinde de bu koşuyu değerlendireceğim. yedi P S'imizin dördüncü ayağında ben üç numaralı Turgut Lefesini banko olarak yazacağım. yedi P S'imizin yine beşinci ayağında evet arkadaşlar üç numaralı Ataçan ve dört numaralı Köyağası Demir şeklinde iki safkanı değerlendireceğim. yedi P S'imizin altıncı ayağında yedi numaralı Go for the After, beş numaralı Avukat, sekiz numaralı Grand Zof ve dokuz numaralı Yahya Han. yedi P S'imizin son ayağında da yine altı numaralı El Maskelaro isimli safkanı burada banko olarak vereceğim arkadaşlar. Yine misli yedi P S tahminim şu şekilde olacak. İlk ayakta altı numaralı Yazası tek, ikinci ayakta üç numaralı Jack Buyatar ve bir numara Komşu şeklinde değerlendireceğim. Üçüncü ayakta üç numaralı Turgut Lefesi, dördüncü ayakta üç numaralı Ataçan, beşinci ayakta pardon arkadaşlar beşinci ayakta üç numaralı Ataçan, altıncı ayakta yedi numaralı Go for the After tek ve son ayakta da altı numaralı El Mascalaro tek. Bütün ayaklar tek verdim arkadaşlar. Umarım, umarım bu da güzel bir tahmin olmuş olur. Misliyi istiyorsanız tekrar söyleyeyim arkadaşlar. İlk ayakta altı numara tek, ikinci ayakta e, üç numara Jack Viatar tek, üçüncü ayakta üç numara Turgut, e, Turgut Efes tek, daha sonra üç numara Ataçan tek, daha sonra arkadaşlar evet ilk ayakta üç numara Celaliye tek, özür dilerim. İkinci ayakta altı numaralı Yazaz tek, üçüncü ayakta üç numara Jack Viatar tek, ondan sonraki ayakta üç numara Turgut Efes tek, daha sonraki ayakta üç numara Ataçan tek, daha sonra yedi numara Go for the After tek ve son ayakta da altı numara El Mascalaro tek şeklinde de fantastik bir yedili piyasa yaptım. Umarım e, uyar arkadaşlar. Bu arada internetim gitti geldi arkadaşlar. Bastım, cevap vermedi. O yüzden biraz geciktim. Çünkü sonuçta T J K'nın sitesinden okuyarak sizlere analiz veriyorum. Yani safkanların ismini görmem lazım, numarasını görmem lazım.
O yüzden biraz duraksadım. Bunun için de hepinizden özür dilerim. Hepinize iyi pazarlar dilerim arkadaşlar. Bugün kanalımıza destek olmaya var mısınız arkadaşlar? At yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirsiniz. Özellikle kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek vermenizi istiyorum. Hepinize bol şanslar dilerim. Bu arada yabancı at yarışı oynayan arkadaşlarıma sesleneceğim. Tilki Altılı isimli YouTube kanalı. Yani YouTube'a Tilki Altılı yazarsanız yabancı yarış veren bir arkadaşım var. Dün Ascot altılı ganyan analizini buldu. Tam yirmi dört bin lira verdi. Eğer yabancı yarış oynuyorsanız mutlak suretle Tilki Altılı'ya abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.